Değerli basın mensupları ve kıymetli katılımcılar, bugün burada L G B T sapkınlığının vatan topraklarımızda hız kesmeyen hamlelerine, yayılımcı hareketlerine, toplumu ifsad etmek için yaptıkları faaliyetlere dur demek için toplandık. Bu gibi sapık oluşumlar şehitlerimizin imanlı ve ahlaklı ruhlarını ve bedenlerini feda ettikleri aziz topraklarımızda sözde onur yürüyüşü adı altında milli ve manevi değerlerimize kastetmektedirler. Feda ettikleri bu aziz topraklarda sözde onur yürüyüşü adı altında milli ve manevi değerlerimize leke sürmek, lanetli ayakları altında çiğnemek, adeta yüz yıl önce verilen vatan mücadelesinin Çanakkale zaferinin intikamını almak istemektedirler. Fikir özgürlüğünden dem vuran hiçbir kimsenin özgürlüğünü toplumun ifsadı için kullanması asla kabul edilemez. Kamusal alanda özgürlük paravanı ardında hiç kimsenin toplumsal ahlakı bozmaya, nesillerimizin zihnine zehirli tohumlar ekmeye, aile birliğini onulmaz bir şekilde sarsmaya hakkı yoktur. Kardeşlerim, sağlıklı bir toplum oluşturmak için herkesin ayan beyan bildiği üzere bir erkek ve bir kadının evlenmesinden müteşekkil gerçek bir ailenin olması su götürmez bir gerçektir. Aile kurumunu yok sayan, Batı dayatması L G B T lanetine maruz kalan her kimse bir anne ve babadan doğmuşken nasıl olur da annesiz ve babasız bir topluma kendilerini ve çevrelerini sürükleyebilirler? Nikahın yerine zinayı, zinanın yerine de eşcinselliği koyan Batı kendi ipini kendi çekmiştir. İnsanlığı yok etmek için şehvet ateşi kendisini çepeçevre kuşatmıştır. Allah'ın tayin ettiği sınırlara tecavüz eden milletlerin nasıl savrulduğu apaçık ortadadır. Zina ve eşcinsellik propagandasıyla nesillerin yok oluşa gittiği herkesçe malumdur. Kardeşlerim, aileyi ve nesli yok etmek için çalışan güruhlar Müslüman topraklarında da bu ne tohumlarını ekmeye çalışmaktadırlar. Zinayı aşk, namussuzluğu da onur yürüyüşü olarak niteleyenler Türkiye'yi de aynı felakete sürüklemek için yeni tuzaklar kurmaktadırlar.
Müslüman uyuma, nesline sahip çık. Müslüman uyuma, nesline sahip çık. Müslüman uyuma, nesline sahip çık. Müslüman uyuma, nesline sahip çık.
Zinayı aşk, namussuzluğu da onur yürüyüşü olarak niteleyenler, Türkiye'yi de aynı felakete sürüklemek için yeni tuzaklar kurmaktadırlar. Namussuzluk vebasından kurtulamayacağını anlayan Batı ve işbirlikçileri, fuhuş albümüne dönmüş gazete ve muzahrafat oluğundan farksız ekranı kullanarak öldürücü mikrobu İslam dünyasına taşımaya çalışmaktadır. Ve adeta eğer ben yok olacaksam Müslümanlar da yok olmaya mahkumdur zihniyetiyle bu mikrobu bizlere de taşımaya çalışmaktadırlar. Batı cinsiyet eşitliği terkibiyle İslam'ın insan ruhunu aydınlatan nurunu karartmaya cüret etmektedir. Çünkü İslam insanla kaimdir. on beş asır önce İslam nurunu söndürmek için cehdeden Ebu Cehiller Allah'ın kudreti karşısında hezimete uğramışlardır. Bugün de İslam'ın nurunu söndürmeye çalışan çağdaş Ebu Cehiller, Batı ve işbirlikçileri İslam'ın karşısında hezimete uğramaya mahkumdurlar.
Fatih'in yurdunda dönmelerin işine. Fatih'in yurdunda dönmelerin işine. Fatih'in yurdunda dönmelerin işine. Fatih'in yurdunda dönmelerin işine.
Yaratılış nizamıyla oynayan milletler kendilerini bitirir, tarih sahnesinden silinir. Küresel dünyanın cinsiyetsiz bir hayat dayatmasına karşı bütün Müslümanları uyanışa davet ediyoruz.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Halimizin hülasası Akif'in şu mısralarıdır. Beyinler ürperir ya Rab, ne korkunç inkılap olmuş, ne din kalmış ne iman, din harap, iman turab olmuş. Mefahir kaynasın gitsin de vicdanlar kesilsin lal. Bu izmihlal ahlaki yürürken durmaz istiklal. Özgürlük paravanı ardında nesillerimizi bozmaya, ahlaksız yaşam anlayışlarını gençlerimize aşılamaya ve aile birliğimizi bozmaya çalışan sapkın örgüt mensuplarının propaganda faaliyetleri bir an önce durdurulmalıdır. Bu çirkin ve ahlaksız faaliyetlerin durdurulması, vatanı savunmak, istikbalimizi korumak, nesillerimizi kurtarmak ve adeta tekrardan Çanakkale geçilmez demektir.
Müslüman uyuma, nesline sahip çık. Müslüman uyuma, nesline sahip çık. Müslüman uyuma, nesline sahip çık. Müslüman uyuma, nesline sahip çık.
Cinsiyet eşitliği diyenler ya da devletin ve milletin imkanlarıyla belediyelerden L G B T'yi selamlayanlar gençliği felakete ve geri dönülmez cehennem yoluna çağırmaktadırlar. Ey bu toprakların aziz evladı, tıpkı ataların gibi Çanakkale ruhuyla ayağa kalk. Ahlaksızlık propagandasına izin verme. Lanetli ayakları bu güzide topraklar üzerinde yürütme.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Ey bu vatanın aziz evladı, ecdadına mahsus bin yıllık milli ve manevi değer kimliğinle, vatanın her sathına sinmiş eşsiz kökeninle, ecdadından yadigar yüreğinle, aileni ve neslini koru, sapkınlığa dur de.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Bütün bu duygu ve düşüncelerle Fatih'in yurdunda dönmelerin işi olamaz diyoruz. Bütün Çanakkale halkını, bütün Türkiye milletini ve yetkililerimizi evlatlarımıza, aile yapımıza, neslimize yönelik her türlü tahrip hareketine karşı durmaya davet ediyoruz. Ve şunu da önemli belirtiyoruz ki eğer valilik bu gayrı ahlaki sözde onur yürüyüşüne müsaade ederse bu vatanın izzetli Müslüman gençleri olarak aynı gün ve aynı saatte onurlu ve namuslu bireyler olarak aynı yerde şehitlerimize saygı yürüyüşü gerçekleştireceğiz. Gerekirse buradan, Samsun'dan yola çıkacak, aynı yerde Müslümanlar olarak biz de varız diyeceğiz.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Allahu Ekber!